Hoş geldiniz. Yemek Aşkım'dan sevgiler. Harika bir tatlı tarifiyle geldim. Tadı şahane, hem çok hafif hem çok lezzetli. Bence açık ara en iyi şerbetli tatlılardan birini yapacağız. İstanbul tatlısı yapıyorum. Öncelikle kaymağını hazırlayarak tarifimize başlıyorum. Bir minik sos tenceresine 1 su bardağı süt ve 2 yemek kaşığı irmiği aldım. Güzelce karıştırdım ve pişmesi için ocağa götürüyorum. Devamlı karıştırarak kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Tam da bu kıvamda olması gerekiyor. Pişen kaymağı soğuması için cam bir kaseye alıyorum. Üzerinin kabuk tutmaması için bir poşetle kapatıp soğuması için kenara kaldırıyorum. Tatlının yapışmaması için tepsinin her tarafını sıvı yağ ile yağlıyorum ve kenara kaldırıyorum. Bunların hepsi birer ön hazırlık. Sonrasında tatlı hamurumu yoğurmaya başlıyorum. 100 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı, 3 tane yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için kenara ayırdım. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Sıvı yağ, tereyağı ve yumurta üçlüsünü spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Tamamen karışınca diğer malzemeleri sırasıyla ekliyorum. Yarım çay bardağı irmik, yarım çay bardağı Hindistan cevizi. Bardağın kenarında biraz kaldı ama ben onu daha sonra güzelce sıyırıp aldım. 1 çay kaşığı dolu dolu olacak şekilde kabartma tozu, yine aynı şekilde 1 çay kaşığı maya. 2,5 su bardağı un ekledim. Un konusunda dikkatli olun. Ben 2,5 su bardağı ekledim. Bana yeterli geldi ama siz önce 2 su bardağı un ekleyin. Daha sonra yavaş yavaş 2,5 su bardağı una çıkabilirsiniz. Kıvamını biraz sonra göstereceğim. O kıvama gelinceye kadar un ekleyin. Aroma vermesi için de bir tane limonun kabuğunu rendeledim ve güzelce yoğuruyorum. Hafif orta yumuşaklıkta bir hamur yoğurmam gerekiyor. Bardağın kenarında kalan o Hindistan cevizini de toparlayıp hamurumun içine atıyorum. Hem israf olur hem de lezzetinde, tadında eksiklik olur. O yüzden onu da ekledim. Kasede toparladığım hamuru tezgah üzerine alıyorum. Biraz da bu şekilde yoğuruyorum. Orta yumuşaklıkta ele yapışmayan bir hamur yoğuruyorum. Kullandığınız yumurta büyük veya küçük olabilir. Aynı marka unu kullanmıyor olabiliriz. Sonucun başarılı olabilmesi için özellikle hamuru çok daha yakından gösteriyorum ki bu kıvamı yakalayın. Hamurumu yoğurdum. Hiç bekletmeden hemen tatlımın şeklini oluşturuyorum. Cevizden bir tık daha küçük olacak şekilde beze yapıp onu ince bir fitil yaptım. İki uç kısmını birleştirip halka şeklini oluşturdum. Çok basit bir şekli var.
Bütün tatlı hamurunu aynı şekilde tamamlayacağım. Burada dikkat etmemiz gereken tek şey uç kısımlarını iyice sıkılayalım. Çünkü içinde maya ve kabartma tozu var. Hem tepsi mayası yaparken hem de pişerken kabarma ihtimalimiz yüksek. Uç kısımlarının açılma ihtimali de çok yüksek. O yüzden o uç kısımlarını iyice bastırarak sıkılayalım ki açılmasın. Bu arada hem maya hem de kabartma tozu kullandım. Bunu da merak edebilirsiniz. Hemen onun açıklamasını da yapayım. Maya tatlımıza hem yumuşaklık hem de hafif de olsa bir kabartı verecek. Kabartma tozu da kıyırlık verecek. Biri yumuşatırken diğeri de hafif bir kıyırlık verecek. Asıl lezzet buradan geliyor zaten. Hem yumuşak hem kıyır bir tatlı yiyeceksiniz. Daha anlaşılır olabilmesi için bir tanesini yakından gösteriyorum. Uzun bir fitil yaptım. Bu şekilde gördüğünüz gibi iki ucunu birleştiriyorum. İyice kaynatıyorum, yani iki uç birbiriyle bütünleşiyor tamamen. Şöyle bir sağını solunu düzelttikten sonra tepsiye alıyorum. Gördüğünüz gibi tek elle yapılacak kadar kolay, çok basit bir yapılışı var. Hazırladığım tatlıları tepsime diziyorum ve tepsi mayası için 15 dakika dinlendiriyorum. Kenara ayırdığım yumurta sarısını hafifçe çırptıktan sonra tatlıların üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımı 180 derece alt üst ayarda ısıttım. Önceden ısıttığım fırında pişireceğim tatlılarımı ama ondan önce kaymağını hazırlayacağım. Daha önce pişirip soğuttuğum kaymağı spatula ile şöyle bir gevşetiyorum. Çünkü bayağı bir koyulaşmış. Çünkü kaymağın içinde irmik var. İrmik bütün sıvıyı çeker ve şişer. Şişince de bu şekilde katılaşır. Kaymağın sıkılabilir bir kıvama gelmesini istiyorum. O yüzden yarım çay bardağı sütün yarısını ekledim. Yani çeyrek çay bardağı süt benim için yeterli geldi. Bakın tam istediğim kıvamda. Siz de o kıvama gelinceye kadar süt ekleyebilirsiniz. Bu çeyrek çay bardağı da olur, yarım çay bardağı da olur. Lütfen o kıvama dikkat edin, ona göre sütü ekleyin. Bir sürahinin içine bir tane krema torbasını yerleştirdim ve hazırladığım kaymağı içerisine alıyorum. Böyle bir krema torbanız yoksa buzdolabı poşeti de kullanabilirsiniz. Eğer o da yoksa tatlı kaşığı da kullanabilirsiniz, o da olur. Kremayı torbanın uç kısmına doğru iyice itekledikten sonra arka kısmını şöyle çevirerek bağlıyorum ki kremayı sıktıkça üste doğru çıkmasın. Hazırladığım kaymağı hamurların tam ortasına birer tatlı kaşığı gelecek şekilde sıkıyorum. Bu arada verdiğim kaymak ölçüsü tam ölçüdür, yeterli gelir. Hiç hani sorun etmeyin, yeter mi yetmez mi diye düşünmeyin.
Tatlımızın daha güzel görünmesi için son dokunuşları ceviz, fıstık ve susamla yapıyorum. Bu kısım tamamen opsiyonel. Elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. İsterseniz tamamen susamlı veya cevizli yapın. Bu size kalmış. Ben ceviz, fıstık ve susam kullandım. Görüntüsünü ve lezzetini ikiye katladım. Önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst ayarda alt üstü çok güzel kızarıncaya kadar pişiriyorum. Yaklaşık 30-35 dakikayı buluyor. Lütfen siz çok dikkatli bir şekilde pişirin. Bu süre sizin kullandığınız fırına göre değişiklik gösterebilir. Tatlıyı fırına atınca hemen şerbetini yapıyorum. Çünkü sıcak tatlıya sıcak şurup vereceğim. O yüzden ikisinin aynı anda hazır olmasını istiyorum. Şerbeti için 3 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı su, çeyrek limonu sıkıp tencereye bırakıyorum. Orta ateşte 20 dakika kaynatıyorum ve kıvamımız da bu şekildeydi. Tatlımız fırından çıktı. Yaklaşık 35 dakikada pişti. Bakar mısınız? Çok güzel oldular. Emin olun tadı da görüntüsü kadar şahane, tam bir bayram tatlısı. Bayramda sevdiklerinize bu tatlıyı mutlaka yapın. Fırından çıkan tatlıyı bir 5 dakika dinlendirdim. O ilk sıcağı çıktı. Yine şurubumu da aynı şekilde bir 5 dakika dinlendirdim. Onun da o ilk harı çıktı. Ve ikisini birleştiriyorum şimdi. Sıcak tatlıya sıcak şerbeti veriyorum. Burada değinmek istediğim bir nokta var. Buraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Yaklaşık 35 dakikada pişti benim tatlım. Şurup da 20 dakikada hazırlandı. Ben şurubu ona göre ocağa koydum. Şimdi siz fırınınızı çok iyi tanıyorsunuz. Ne kadar sürede pişmesi gerektiğini bilirsiniz. Şurubunuzu hangi dakikada ocağa koymanız gerektiğine dikkat edin. Bu artık sizin inisiyatifinizde olan bir durum. Diyelim ki farklı bir durum gelişti ve şurubunuz soğudu. O zaman şurubunuzu ısıtarak kullanabilirsiniz. Vaktiniz varsa tatlıyı 5-6 saat boyunca dinlendirin. Bırakın tatlansın, lezzetine lezzet eklensin. Şöyle yakından gösteriyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel olmuş. Ve biz artık final için hazırlanıyoruz. Servis tabağına alıyorum ve artık güzelliğine daha da güzellik ekleyerek sunum aşamasına geçiyorum. Bir tabağın tabanını tamamen yeşil fıstıkla kaplıyorum. Bu tamamen görsellik için yaptığım bir şey ama ciddi anlamda görselini çok güzel etkiliyor. Ve yaptığım her bir tatlı çeşidinden birer tane tabağa koyuyorum. Ve final. Finaldeyiz artık. Bu görüntü karşısında çok fazla bir şey söylememe gerek yok. Gerçekten şahane bir tatlı. İnşallah bayramda sevdiklerinize bu tatlıyı yapar, övgüleri de kaparsınız.
Dış güzelliğini bir kenara bırakıp bir de iç güzelliğine bakalım. Tatlıyı şöyle bıçakla ortadan ikiye kestim ve bakar mısınız şurubu ne kadar da güzel almış. Ben 2 saat beklettim çünkü vaktim kısıtlıydı. Artık güneşi kaybetmek üzereydim. Güneş gitmeden ben sizinle son halini paylaşmak istedim. Ona rağmen çok güzel çekmiş şerbeti. Ama size tavsiyem, siz mutlaka 6-7 saat bekletin. Çok daha güzel olur, ballanır, lezzetli olur. Bugün de bu güzel tarifin sonuna geldim. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.